Son günlerde Güney Kore büyük bir yolsuzluk skandalıyla çalkalanıyor. Eski Cumhurbaşkanı Yoon Suk Yeol idamla yargılanıyor. Eski başkan 2024 yılında ülkede sıkı yönetim ilan etmiş ve başarısız olmuştu. O günden beri de görevi kötüye kullanma, belgede sahtecilik, adaleti engelleme, isyan çıkarmak, seçim yasasını ihlal etmek gibi birçok suçtan yargılanıyor ve son günlerde inanılmaz gelişmeler oldu. Gelin bütün detaylarıyla konuşalım. Videoya geçmeden önce ufak bir beğeni hatırlatması yapalım. Beğenileriniz etkileşimleri inanılmaz etkiliyor ve beni düzenli video yapmak konusunda çok motive ediyor. Bir beğeni bırakıp abone değilseniz de abone olarak kanalı çok büyük destekleyebilirsiniz dedikten sonra videoya geçelim. Arkadaşlar, Güney Kore'nin eski First Lady'si Kim Keon-hee bugün itibariyle yolsuzluk ve rüşvet suçundan 20 ay hapis cezasına çarptırıldı. Kim Hee'nin değerli hediyeler karşılığında çeşitli kişilere ayrıcalıklar sağladığı ve kamu görevlilerine müdahale ettiği ortaya çıktı. Kadın bildiğiniz Chanel'den, Dior'dan çantalar, graf kolyeler vesaire aklınıza ne gelirse cebini doldurmuş. Merak edip ya bu kolyeler ne kadar acaba diye bir bakayım dedim, bakmaz olaydım. Yüz binlerce dolarlık ürünler satıyorlar. Mahkeme Kim Hee'nin 200 bin doların üzerinde rüşvet aldığını iddia ediyor. Altını çiziyorum. Bakın bu alt limit, yani sadece kanıtlanmış olan rüşvetin miktarı. Gerçek rakamı hayal etmek bile mümkün değil. Birleşme Kilisesi adı verilen sıkıntılı bir kiliseden vesaire de rüşvet alınmış. Geçtiğimiz yıl bu kilisenin lideri rüşvet ve yolsuzluktan tutuklanmıştı. Savcılar eski başkanı tırnak içerisinde devlet kurumlarını kişisel amaçlar için kullanarak yolsuzluklarını gizlemek ve anayasal denge ve denetim mekanizmalarını zayıflatmakla suçluyor. Geçtiğimiz yıllarda eski başkan bir anda sıkı yönetim ilan etmişti. Belki o günleri hatırlarsınız. Bahane olarak da şey demişti. Kuzey Kore'ye sempati duyan devlet karşıtı güçlerle mücadele etmek için sıkı yönetim ilan ettim demişti. Ancak çok geçmeden ortaya çıktı ki meselenin aslında bununla alakası yoktu. Başkan kendi sorunlarını gizlemek için bu yola başvurmuştu. Bu da tabii ki suç teşkil ediyor. Savcılık cezası talep etti. İdam cezasıyla yargılandığı dava hala devam ediyor. Kararın Şubat ayında açıklanması bekleniyor. Güney Kore'de yaklaşık 30 yıldır idam uygulanmadı. Eğer Yoon Suk bu cezaya çarptırılırsa ve affedilmezse 30 yıl sonra ilk kez bu ceza uygulanabilir arkadaşlar. Eski başkan ilk davadan bir şekilde paçayı kurtardı. Şimdilik sadece görevi kötüye kullanma, adaleti engelleme ve belge sahteciliği suçlarından 5 yıl hapse mahkum edildi. Mahkeme bu davada eski başkanın sıkı yönetim ilan etmeden önce kabineye danışmadığına ve kendi kafasına göre sıkı yönetim ilan ettiğini hükmetti. Ayrıca Başbakan ve Savunma Bakanı'nın sıkı yönetime onay verdiğine dair sahte belgeler hazırlatıp sonra bu belgeleri imha ettirdiği ortaya çıktı. Tutuklanması için gönderilen 3000 kişilik polis ekibine karşılık Cumhurbaşkanlığı korumalarını kullanmasından da suçlu bulundu. Yolsuzluktan tutun usulsüzlüklere, aşırı büyük suçlara karışmış eski başkan. 3 dava ise hala devam ediyor. Ayrıca davalara bakan yargıçlardan birisi Yoon'un eylemlerinin ülkeyi siyasi krize sürüklediğini ve Yoon'un buna rağmen pişmanlık göstermediğini söyledi. Kore hukukunda hakim eğer pişmanlık duyduğunuza kanaat getirirse ciddi indirimler yapabiliyor. Aynı bizdeki iyi hal indirimi gibi. Ama eski başkanın hiçbir şekilde pişmanlık emaresi dahi göstermediği, suçlamaları kabul etmediği aktarılıyor. Şimdi Tekrar dönelim eşine, yani eski First Lady'ye. Aslında bu olay Kore tarihinde bir ilk arkadaşlar. Bu zamana kadar yargılanan eski devlet başkanları olmuştu. Ancak ilk defa başkan ve eşi aynı anda mahkum edildi. Bugün itibariyle tırnak içerisinde First Lady'nin suçlu olduğunu hükmedildi. Kişisel kazanç elde etmek amacıyla görevini kötüye kullandığına kanaat getirdi mahkeme. Rüşvet olarak aldığı lüks tüketim mallarını devlete tekrar iade etmesine, 13 milyon won ceza ödemesine ve 20 ay hapis yatmasına karar verildi. Bu arada kadın o kadar sıkıntılı biri ki geçtiğimiz yıl yüksek lisans tezinde intihar yaptığı ortaya çıkmıştı ve bu yüzden de diploması iptal edilmişti. Bu arada İngiltere Başbakanı an itibariyle Çin'e geldi. Çin'de görüşmeler gerçekleştiriyor. Bu görüşme son günlerdeki atmosferi düşündüğümüzde çok önemli. Biliyorsunuz Avrupa ile ABD'nin arası açılmaya başladı. Büyük bir gerginlik yaşanıyor. Dün de Hindistan'la AB arasındaki ciddi görüşmeleri konuşmuştuk. Şu anda Avrupa, ABD'nin açtığı boşluğu doldurmak için Doğu ile görüşmeler gerçekleştirmeye başladı. Bu arada bir görüntü basına düştü. Tiananmen Meydanı'nda İngiliz bayrağı dalgalandığını gördük. Acaba Mao Zedong şu günleri hayal edebilir miydi? Çok merak ediyorum ya. ABD Çin'le görüşen devletlere karşı son günlerde inanılmaz tepkili. Mesela Trump geçen hafta Kanada'yı tehdit etmişti. Kanada Başbakanı Çin'le gümrük vergilerinin düşürüleceğini duyurmuştu. Trump da hemen bunun ardından eğer Çin'le ticaret anlaşması yaparsanız Kanada mallarına %100 gümrük vergisi uygular, ekonominizi batırırım demişti. İngiltere Başbakanı Starmer, ABD ya da Çin arasında seçim yapmak zorunda kalmayacağız. Güvenlik ve savunma konularında ABD ile yakın bağlarımızı sürdürürken Çin'i görmezden gelip başımızı kuma gömmeyeceğiz. Bu akıllıca olmaz dedi. Bu kurnaz diplomasi oyunu ABD'nin pek sevdiği bir şey değil. Genelde devletlerin iki kutuplu oynamasına pek sıcak bakmazlar. İngiltere'nin bu tavrı son günlerdeki krizi daha da derinleştirebilir mi? Buraya bir soru işareti koymak istiyorum. Starmer bu geziyi tarihi bir dönüm noktası olarak nitelendirdi. Direkt BBC'nin haberinden alıntı yapıyorum. Başbakan Pekin'de geziye katılan iş adamlarına hitaben yaptığı konuşmada tırnak içerisinde bu heyette tarih yazıyorsunuz. Gerçekleştirdiğimiz değişimin bir parçasısınız dedi ve şöyle devam etti. Dışa dönük olmaya, fırsatları değerlendirmeye, ilişkiler kurmaya ve her zaman ulusal çıkarlarımıza odaklanmaya kararlıyız. İşte bu biraz korkutucu bir açıklama. Neden? Bu açıklama acaba İngiltere'nin Batı bloğundan tam bir kopuşunu mu simgeliyor ya da daha da ötesi bu devrim dediği şey Avrupa Birliği ve ABD'nin kopuşu mu oluyor? Burası çok önemli. Yaklaşık 10 yıldır hiçbir İngiltere Başbakanı Çin'i ziyaret etmemişti. Bu ziyaretin bu döneme denk gelmiş olması da oldukça ilgi çekici, tesadüf değil gibi. Starmer'in değişimden kastı ciddi manada büyük bir devrim gibi duruyor arkadaşlar. ABD son zamanlarda inanılmaz zorba bir şekilde diplomatik ilişkilerini baskıyla sürdürmeye çalışıyor. Bu politikada gördüğünüz üzere ters tepiyor. Üstelik son zamanlarda Çin'i ziyaret eden tek ülke İngiltere değil. Fransa, İrlanda ve Finlandiya'da çok sayıda ziyaret gerçekleştirdi. Almanya Başbakanı'nın da Şubat ayında Çin'i ziyaret etmesi bekleniyor. İngiltere son günlerde Londra'da Çin'e ait devasa bir büyükelçilik kurulmasına izin verdi. Dengeler değişiyor. Artık ABD'nin öncülük ettiği bir batı bloğundan ziyade üç kutuplu bir dünyaya gidiyoruz gibi duruyor. Eğer işler böyle devam eder ve Avrupa Birliği Çin'le Yakınlaşırsa belki de tarihte ilk defa ABD bir blokta bu kadar sıkışıp yapayalnız kalabilir. Bu arada biliyorsunuz bir süredir küresel alanda bir işten çıkarma furyası başladı. Amazon'da bu furyaya katılmış gibi duruyor. 16 bin kişinin işten çıkarılacağını duyurmuş. Son 4 yılda teknoloji sektöründe 700 binden fazla kişinin işten çıkartıldığı aktarılıyor. Meta, Google, Microsoft, Amazon gibi dünya devi şirketler her yıl on binlerce kişiyi işten çıkarıyor, küçültmeye gidiyor. Dünya çapındaki işe alım sayıları da her geçen gün düşüyor. Bunun tabii ki en büyük sebebi yapay zeka. Artık 1000 kişinin yapabileceği işi 100 kişi artı yapay zeka çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Hele ki yazılım alanında yapay zeka o kadar hızlı ilerliyor ki yazılım bilmenin artık bir önemi kalmamaya başladı. Geçenlerde sadece yapay zeka kullanarak oyun kodlamaya falan başladım. Normal şartlar altında bir haftada yapacağınız işi bir saatte çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz ve yapay zeka bir insandan çok daha verimli, çok daha profesyonel çalışıyor. Yapay zeka karşıtlığı romantizmini de asla anlamıyorum. Özellikle grafik tasarımcılar. İşte yapay zeka yasaklansın gibisinden kampanyalar yapmaya çalışıyorlar. Bana çok komik geliyor. Arkadaşlar, yapay zeka geliştikçe kendimizi de bu doğrultuda geliştirmek zorundayız. Ben bile işimin her alanına yapay zekayı nasıl dahil ederim diye düşünüyorum. Kapak fotoğraflarına vesaire yardım alıyorum. Çünkü teknoloji gelişiyor. Onu hayatımıza entegre ederek kendimizi geliştirebiliriz. Bu arada metinlerde yapay zeka kullanmıyorum. Onu da yazanlar olmuş. Tekste yapay zeka kullanma falan diye. Arkadaşlar hayır, metinlerde yapay zeka yok. Kendim yazıyorum. Teessüf ederim. Yaptığınız iş ne olursa olsun yapay zekayı nasıl işime entegre ederim diye düşünmeniz gerek. Grafik tasarımcıysanız yapay zekadan yardım alarak ürünlerinizi geliştirmeyi deneyin. Yazılımcıysanız zaten benim tavsiyeme ihtiyacınız yok. Tanıdığım bütün yazılım mühendisleri 1-2 yıldır deli gibi yapay zeka kullanıyor. Hani bakkalsanız bile yapay zekayı entegre edebilirsiniz işinize. Satışlarımı nasıl arttırırım gibisinden yardım istediğinizde bile çok detaylı raporlar vesaire çıkarabiliyor artık yapay zeka. Artık yapay zekayı kullanmamak için hiçbir bahane kalmadı. Muhtemelen önümüzdeki yıllarda çok daha büyük işten çıkarmalar olacak. Kocaman kocaman şirketler bile kendini küçültüyor. Bu konuyu da manşette yakalayınca hemen konuşalım dedim. Çünkü hakikaten çok önemli bir mesele. Okulun, diplomanın iş garantisi verdiği günleri çoktan geride bıraktık. Modern çağa adapte olmak için çabalamak zorundayız. Söylemekten ben de yoruldum ama cidden çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. Ve takip etmek inanılmaz zor. Bir sabah kalkıyorsunuz, Hindistan AB ile serbest ticaret, serbest dolaşım ve savunma birliği anlaşması görüşüyor. Ertesi sabah kalkıyorsunuz, Asya'da kıyamet kopmuş vesaire. Şu anda 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki en yoğun dönemdeyiz. Ben bu zamana kadar 3. Dünya Savaşı çıkabileceğini hiç ihtimal vermedim. Hala da o kadar vermiyorum ama bu kadar siyasi yoğunluğu dünya en son 2 Dünya Savaşı'nın öncesinde yaşamıştı. Umarım bir an önce olaylar yumuşatılır, birileri itidalli yaklaşımlarda bulunur. Yoksa işimiz gerçekten zor arkadaşlar. Gündemi yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bizimle beraber takip etmek için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.